Arkadaşlar kurtarış serisi var. Bugün sizlerle kurtarış serisi. Kurtarış serisi çekeceğiz. Arkadaşlar lütfen bir abone olun be ya. Neuer gibi kurtaracağım. Balonla. Geçtik arkadaşlar. Patlatıyorum şaka şaka. Öncelikle Türk bayrağı öpelim. Ah, üç. Neuer, Muslera hatta. Muslera gibi kanepeye atlayacağım yani. Abdullah gibi. Neyse. Muslera gibi kurtarıyorum. Yaz gelecek. Kanepeye atlayamadım ha. Abu. Dzeko da top. Dzeko. Dzeko. Dzeko Muslera'yla karşı karşıya. Dzeko! Muslera! Kurtarıyor. Şimdi Neuer gibi. Nasıl yapacağız onu? Neuer gibi kurtardım. Çok kötü oldu. Şimdi Neuer. No, şimdi Ronaldo. Ronaldo. Neuer'le karşı karşıya. Ronaldo vuruyor. Neuer. Olmadı lan. Ronaldo. Neuer'le karşı karşıya. Ronaldo Neuer. Neuer kurtarıyor. Neuer. Top Neuer'de. Şimdi. Şimdi Altay. Manchester United ve Galatasaray. Manchester United ve e, Real Madrid. Şimdi Altay'da. Ronaldo Altay'ın Altay'ın önünde. Altay. Öyle uyduruyorum arkadaşlar. Altay. Ronaldo. Ronaldo kurtarıyor. Top Altay'da. Arkadaşlar. Muslera gibi kurtarayım mı? Böyle elime alacağım ama böyle kurt tutacağım. Yaz mı gelecek? Noel geliyor. Noel. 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 Noel kurtarıyor. Noel kurtardı. Şimdi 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 Ronaldo vuruyor ve Neuer. Neuer topu uzaklaştırıyor. Muslera'da top. Muslera. Şimdi Neymar. Neymar. Neymar vuruyor ve Ronaldo. Topu uzaklaştırıyor.
Kurtarış mükemmel. En güzel kurtarış. Uçacağım bu sefer. Like atın bakın. Yes. Son kez yapıp videoyu bitireceğim. Yat bir baba. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın bakın. Lütfen lütfen. Bye bye.